Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Gördüğünüz bisikletleri veya motosikletleri alacağız arkadaşlar. Bakalım neler alacağız. Bunu sizlerle beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Girdim. Şimdi bu var. Var. Bisiklet bu bildiğimiz. Ee, belki alabiliriz. Bunu kenara koyalım. Koy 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 koy. Pek sevmediğimden dolayı bunu almayacağım. otuz bin yürüyüş bisiklet. Bu çok iyi ama bundan alırsam arkadaşlar bütün param yani yedi bin liram kalıyor. O nedenden dolayı bunu almayacağım. Sonra hesaplayacağım. Pardon. Daha yani daha bu taktik yani ne diyorum ya. Bu teklif gene gelirse sadece o zaman alacağım. kırk bin liraya a, eski tarz motosiklet var. Yarı elmaslı elmaslı şeyler bulabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda genellikle on binlik şeyler buluyorsunuz arkadaşlar. otuz binlikler de var tabi, ben ben almayacağım. Ee, arkadaşlar bu arada şunu alabilirim. Bunu alacağım. Ee, şunu neden nasıl bir şey olduğunu anlamadım ama belki alırım. Ee, şunu alacağım. Bir de şu bisikleti alacağız arkadaşlar. Aa, on bin diyor ya. Bir bin demiyor. Bunlardan bir tanesini alacağım arkadaşlar. Veya iki tanesini alacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ikisinden de alırsam on yedi binim tutuyor arkadaşlar. Bir tanesini alacağım. Öbürkünü de geçenlerde alacağım arkadaşlar. Hangisini alsam acaba gelecek zaman alacağım arkadaşlar. Öbürlerini de. Ben motosiklet alacağım. Belki bir günde bisiklet alırız arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Evet arkadaşlar aldım. Hadi bakalım kontrol edelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Galiba çantada aldım. Evet arkadaşlar bildiğimiz motosiklet ama çok iyi ya. Evet çok güzel arkadaşlar. Beğendiyseniz alabilirsiniz. Öbür ülkelerinde gelecek zamanlarda almayı düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.